Inglesina, Doona, SmarTrike, Bmom ve Gezenbebe markalarının sıfır ürünlerini almak için artık yepyeni bir nedeniniz daha var. Çünkü artık hepsi geri satın alım garantili. Gezenbebe'den dünyada bir ilk. BCYCLE. BCYCLE'la kullanılmış ürünler geriye değil, yeniye dönüşüyor. Peki nasıl mı? Çok kolay. Mağazadan sıfır aldığınız ancak artık ihtiyacınızın kalmadığı ürünleri BCYCLE'da satmak için bcycle.com.tr'ye giriyorsunuz. Kendiniz satın bölümündeki formu dolduruyorsunuz ve anında fiyat teklifinizi alıyorsunuz. Aklınızda farklı bir ürün satın almak varsa bunun için de BCYCLE'da takas opsiyonu var. Üstelik takas opsiyonunda satacağınız ürün için daha yüksek fiyat teklifi var. Ürünümü kendim teslim edeceğim derseniz ve ödeme vadesi seçeneklerinden de yararlanırsanız fiyat teklifiniz daha da artıyor. Peki BCYCLE'a dahil olan ürünler nasıl bir süreçten mi geçiyor? Doldurulan form ekspertiz incelemesiyle uyuşuyorsa en hızlı şekilde onarımına başlanıyor. Bebeklerimizin hassasiyeti için detaylı temizliği yapılıyor ve yenilenmiş ürünler ekspertiz raporu ile beraber özenle paketleniyor. Yeni alıcısı için garantisiyle hazır hale geliyor. BCYCLE'la satın, takas yapın veya satın alın. Tercih sizin.
Gezenbebe BCYCLE.